Perde arkasında konuştuğumda öğrendiğim bir bilgi var. Fenerbahçe derbisi öncesinde hatırlıyorsan ısınma çalışmalarında bir tartışma oldu. Orada tansiyon bayağı bir yükseldi. İrfan Can Eğribayat Galatasaray'ın ısınma alanına giriyor. Oradan arkadaşlarını top atmaya çalışıyor falan. Orada bir provokasyon var ve o provokasyonda ana hedef Victor Osimhen. Osimhen giriyor içeri. Hatta şöyle söyleyeyim. İçeride de bazı tartışmalar yaşanıyor. Gerilimler oluyor. Osimhen şunu söylüyor. Bana kırmızı kart göstermeye çalıştılar. Yani beni provoke ederek kırmızı kart göstermeye çalıştılar ki özellikle bu hareketler, yani bir anlamda orada İrfan Can taciz ateşi açtı. Halbuki tansiyon düşmüş Sayın Başkan'ın, Saadettin Saran'ın adımları vesaire. Var mıydı abi gerilim maçtan önce?
Yoktu, evet.
İki tarafta da yoktu. O yüzden gereksiz bir olay ama Victor Osimhen'in de bu söylediğini iletmiş olayım. Yani bana benim ceza almam için bu olay yapıldı diye düşünüyor Victor Osimhen ki orada zaten e, en büyük tepkiyi verenlerden bir tanesi Victor Osimhen'di.